Erken kalkan yol alır atasözünden ilham alarak videomu başlamak istiyorum arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda sizlere gece ders çalışmanın öneminden bahsedeceğim. Gece ders çalışmak özellikle hafızlar için çok önemli bir şeydir. Gece ders çalıştığınız zaman o günkü dersiniz Allah'ın izniyle çok sağlam oluyor. Eğer bu anlık olarak sağlam olmasa bile ileride çok sağlam oluyor. Şimdi benim kendi tecrübelerimi de anlatacağım. Öncelikle şunu bilelim. Bir sayfayı ilk ezberlediğimizde geçici hafızaya atıyor. Yani beyin onu otomatikman geçici hafızaya ve bilinçaltına atıyor. Sonrasında hızlı bir şekilde unutuluyor. Ve beyin onu dediğim gibi unutabilir. Tekrar ederek onu kalıcı hale getiriyoruz zaten biz. Hafızlık bu şekilde yürüyor. Ama bunu daha hızlı bir şekilde kalıcı hale getirebiliriz. Nasıl? Gece çalışmasıyla daha kalıcı hale geliyor. Gece insanın beyni tamamen boştur. Sadece bilinçaltındaki bilgiler, duygular ve düşünceler vardır. O yüzden biz ezberlediğimiz sayfayı geçici hafızaya ve bilinçaltına atacağız. Ve gece beynimiz sadece ona odaklanabilecek. Taktiği anlatmadan önce gece çalışmanın faydalarına biraz değinmek istiyorum. Birincisi, gece huzurlu ve sessiz bir ortamdır. Özellikle ders çalışırken başka şeyler duymak bizi çok etkiliyor. Başka yönlere kaydırıyor. Odağımız bozuluyor, odaklanamıyoruz. Ama eğer ki huzurlu, böyle sessiz, hiçbir sesin olmadığı, sadece senin Kur'an-ı Kerim okuyuş sesinin olduğu bir ortamda daha iyi verim alıyoruz. İkinci olarak zihin daha güçlü olmasına yardımcı. Zihin böyle arkadaşlar gece kalktığınca daha güçlü oluyor. Çünkü sen gece o beyni uyandırıyorsun. Ona gece böyle zorluklar yaşatıyorsun. Fedakarlık yapıyorsun. Beyin böyle gece kalkmaya alışık bir hale geliyor. Gece kalkmadan kastım da gece 3 civarında. Biraz sonra taktiği de anlatacağım. Üçüncü olarak bize zaman kazandırır. Nasıl? Mesela ben gündüz çalışmayla gece çalışmamı böyle birbiriyle karşılaştırırsanız gündüz çalıştığımın yarısı kadar gece çalışmışlığım var. Çünkü çok iyi zaman kazandırıyor. Mesela ben sırf bu çalışmalarla, gece çalışmasıyla 2 ders, 3 ders rahatlıkla verebiliyordum ve hiç zorlanmıyordum. Dördüncü olarak, bak bu çok önemli. Zeki ve başarılı insanların ortak bir alışkanlığıdır gece çalışmak. Yani özellikle böyle başarılı olmuş, kendini böyle kanıtlamış olan insanlar gece çok çalışırlar. Neden? Çünkü gece kafama tamamen boştur. Herhangi bir şey yok. Siz o anda beyne ne verirseniz hemen alıyor. Bu da geçici hafıza oluyor ama biz bunu farklı bir taktikle sağlam hale getireceğiz. Beşinci olarak sakin kalırsınız ve çok mantıklı kararlar almayı sağlar.
Gece böyle dediğim gibi sakin olursunuz. Herhangi bir başka yere kafanız yorulmaz. Bir de geceden kastım bir kere uyumanız gerekiyor. Uyuduktan sonra gece kalkmak. Yani gece boyunca ders çalışmak, akşamdan geceye kadar ders çalışmayı sürdürmek değil. Ve daha nice olumlu yönleri vardır. Şimdi uykusuz kalmadan hem de sayfalarımızı gece kalkıp nasıl sağlamlaştırırız onu anlatıyorum. Şimdi ben bazen videolar çok uzun sürüyor. Bunu biliyorum. Kısaltmaya çalışıyorum arkadaşlar ama içimde böyle kalıyor. Yani acaba anladılar mı? Acaba ben anlatabildim mi diye tekrar tekrar anlatabiliyorum bazen. O yüzden kusura bakmayın. Eğer siz taktiği anladıysanız videoyu kapatabilirsiniz. İlk olarak sayfayı gündüz ezberleyeceğiz. Gündüzden kastım sabah saatlerinde, yani saat 8.30, 9 veyahut da 6, sabah namazından sonra herhangi bir vakit ama öğlen olmadan ham olan sayfayı ezberleyeceğiz. Mesela ham olan sayfa burası veyahut da burası, fark etmez. Bu sayfayı ezberledik. Gece bu gün sabah en erken saatlerde bu sayfayı ezberledik. Sonra diğer sayfalara geçiyoruz. Has sayfalarımızı yapıyoruz akşama kadar. Sonra akşam yatmadan önce sayfayı çalışacağız. Akşam yatmadan kastım şu. Yani sayfayı çalıştıktan sonra hiçbir şeyle, hiç ama hiçbir şeyle meşgul olmadan saat böyle 10'da uyuyacaksınız. Akşam saat 22.00'dan bahsediyorum. 10'da uyuyacaksınız. Neden? Çünkü uykunuzu almanız lazım. Uyku almazsanız beyniniz o sayfayı toparlamaz. Bir de şurada büyük bir şey var. Akşam o sayfayı okuduktan sonra hemen yatarsanız, başka bir şey meşgul olmazsanız beyin onu kendi içerisinde tekrar ediyor. Mesela bir müzik duyarsınız, ne bileyim bir şey duyarsınız böyle. Beyniniz onu kendi içinde böyle tekrar eder ya, bilirsiniz bunu. Gece sadece bu bilmediğimiz şekilde oluyor. O şekilde Kur'an-ı Kerim'i de beyin kendisi tekrar ediyor. Sürekli gece boyunca bunu tekrar ediyor. Hiçbir zaman bırakmıyor. Neden? Çünkü en son onunla meşgul oldunuz. Ondan sonra saat 10'da uyuyacaksınız. Gece boyunca dediğim gibi o sayfa hep tekrar edecek. Sonra saat 3'te uyanacaksınız. Gece 3'te. Kaç saat uyumuş olacaksınız? 10, 11, 12, 1, 2, 3. Yani 5 saat uyku alacaksınız. Yani çünkü 4 saat olmaz. Cidden diyorum. 5 saat olması lazım. Akşam 10'da uyuyamıyorum. Yok başka şeylerle meşgul oluyorum. Böyle yani sağlam bir şey yapmak, sayfa yapmak istiyorsan bu şekilde yap. Ha, şu vardır. Mesela 11'de yatman gerekiyor veyahut da bir kural vardır. 11'de yatılacaktır kursa falan. Sen de 4'te kalkarsın yani bir saat onu ileri yatarsın ama 5 saat uyu. Yani bilemedin 4,5 olsun. Yani çünkü beyin 5 saatte çok iyi verim alıyor uykuda. Yani bu başkaları tarafından da bilmem hangi üniversiteler tarafından da kanıtlanmış bir şey olduğu için söylüyorum. Sonra saat gece 3'te uyan. Eğer saat 10'da uyuduysan uyan, dersine çalış. Şöyle çalış. İlk önce ham olan sayfa, yani zayıf olan sayfaları, ilk yaptığın sayfaları çalışacaksın. Sonra vakit kalırsa diğerlerine ama sonra tekrardan uyuyacağın zaman Tekrardan uyumadan önce o zayıf sayfaları tekrardan çalışacaksın. Ha bu arada o sayfalar çok değil, az da değil. Yeteri kadar çalışacaksın. Sonra yine uyuyun ki beyniniz o sayfaları yine tekrar etsin. Sonra rahat bir şekilde ders vereceksiniz. Arkadaşlar ben şimdi yeni bir program hazırlayacağım. Programı oluşturmaya başladım. Sizlere de bunu yakında buradan da Instagram sayfamdan da şu anda altta geçiyor. Oradan da duyurusunu yaparım. Ama birkaç eksikliğimiz var. Mesela programa bir şeyler dahil ediyorum. Onlarda bazılarınızın haberi yok. Bazılarınız daha yeni görüyor falan. Bazılarınız biliyor ama almak istemiyor. Tabii o sizin kendi bileceğiniz iş. Şimdi şöyle Kur'an-ı Kerim'i kenara çekeyim. Şimdi bildiğiniz gibi bu Kur'an-ı Kerim sayfa başları. Bu benim ilk projem. Yani bilenler bilir, bilmeyenler, yani bilenler tekrar görsün. Yine içerisini tekrar görsünler. Bilmeyenleri de ilk defa görüyor olmuşlar olacaklar. Şimdi arkadaşlar ben bunu hem hafızlığınız sağlam olsun diye hem de hafızlık sınavına geçişler vesaire sayfa sorulduğu zaman o sayfayı bilmeniz için kendim tasarladım. Tamamen tasarım bana ait. Bakın şimdi birinci cüz sayfa başları diyor. Her iki tarafta da hafızlık usulüne göre mesela 1'in 1'i ve galükünü, 1'in 20'si elif lam mim. Bakara'nın ilk başladığı yer. Ondan sonra ilerlediğin küfür sayfası. Tamamen hafızlık usulüne göre bütün cüzler içerisinde var. Bazıları soruyor. Hocam bütün hepsi var. Evet, bütün hepsi, bütün cüzler içeriğinde var. Yani eksik olması ihtimali yok zaten. Şöyle görün hepsini. Evet. Şimdi bunları set halinde benden sipariş verebiliyorsunuz. Şu anda aşağıda çıkacak Instagram sayfasına gelip sipariş verebilirsiniz. Şimdi bu zaten çoğunluğunuz almıştır ve çalışmasını da yapıyorsunuzdur diye umuyorum. Şimdi bu bu şekilde. Kur'an-ı Kerim sayfa başları. İkinci olarak benim sorular projesi var. Önemli olan bu. Çünkü anlatamadığım ve anlaşılmakta biraz zorlandığımız şey bu. Şimdi arkadaşlar ben sorular projesi çıkardım. Bu sizi hafızlık sınavına hazırlıyor. Hatta ben bunun ismine hafızlık sınavına hazırlayan sorular projesi. Burada soru cevap şeklinde özellikle arkadaşlarınızla çok böyle hem eğleneceksiniz hem böyle güzel olacak hem sınava heyecanınız kalmayacak şekilde sizi hazırlayacak. Ama tabii bunun maliyeti şöyle biraz yüksek olduğu için biraz bana da sıkıntı çıkartıyor. Şimdi şöyle arkadaşlar 1 ila 7. dönüş arası demişiz. 1 ila 14. dönüş, 1 ila 20. dönüş arası demişiz. Şimdi bunlar ne? Hafızlıkta 1. sayfayla başlıyorsunuz. 20. sayfada hafızlık bitiyor. Doğru mu? Her cüze 20 sayfa. Şimdi ben ilk başlayanlar için de çıkardım. Böyle daha bitmemiş olanlar için de çıkardım. Hafızlığı bitmiş ve sadece soru sorulacak olanlar için de çıkardım. O yüzden hepinizi kapsıyor bu.
Şöyle bir şey var. Bunlar set olarak satılıyor. Herhangi bir tek tek alım yok. Tek alım olsa zaten çok dengesiz olduğu için tek tek alım yok. Set halinde satıyorum. Bunu da sipariş vermek için aşağıda bırakacağım. Şu anda ekrana çıkan Instagram sayfasına gelip zaten Instagram sayfamız Hafızın Klasörü sayfası. Oraya da gelip oradan bize şey yapabilirsiniz. Sipariş verebilirsiniz. Bazen indirim oluyor. Bazen olmuyor. Ona göre denk geldiğiniz zaman. Ama illaki hafızlara yardımcı oluyoruz. Yani hiçbir zaman geri kalmıyoruz. Şimdi içerikleri de şu anda bir tane fotoğraf çıkaracağım. Zaten içeriğini de oradan görmüş olursunuz bir tanesinin içeriğini. Dediğim gibi bakın mesela burada Instagram sayfamız yazıyor. Burada. Hemen üstünde de YouTube kanalımızın ismi. Dediğim gibi arkadaşlar buna alanlar faydasını görüyor. Hafızlık sınavında çok rahat bir şekilde cevap verebiliyor. Nasıl diyeyim? Dönüşleri biliyor. Kaçıncı cüzde kaçıncı dönüşte olduğunu biliyor. Bunlar önemli. Neden? Çünkü geçiş yapacaksın. Size geçiş sorulacak. Bakın bu size kalmış. Alırsınız almazsınız ama tabii ben çok tavsiye ediyorum. Ama sayfa başlarından mutlaka gelin alın derim. Çünkü sayfa başları çok önemli arkadaşlar. Sayfa başları almamış olan biri ileride çok sıkıntı çekecek diye düşünüyorum. Çünkü hafızlık çok aşırı sağlam oluyor sayfa başları sayesinde. Şimdi video buraya kadardı arkadaşlar. Herhangi bir sorularınız varsa gelip Instagram'da sorabilirsiniz. Burada yorumlara yazabilirsiniz. Bir de destek vermek için bize YouTube kanalımıza abone olabilir. Instagram'dan bizi takip edin derim. Çünkü Instagram'da sürekli bir soru cevap yapıyoruz. Bilgiler paylaşıyorum. Böyle hep taze bilgiler seri bir şekilde paylaşıyorum. Orada daha hızlı dönüyor ortam. Ama burada biraz daha yavaş dönüyor. Video atma, hazırlama falan böyle uzun sürüyor. O yüzden video buraya kadardı. Dediğim gibi Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.